Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Rıdvan olacak. Ömer Rıdvan Komedi Online kanalının sahibi benim arkadaşlar. Bugünkü konumuz 5 TL'ye satılan gözlükleri vardır arkadaşlar, bilirsiniz. Aynı böyle bunun gibi 200 TL'lik gözlüklere benzerler. Hani bu da 200 TL'lik gözlüğe benziyor ama 5 TL. Çok seksi ve karizmatik duruyor arkadaşlar, görüyoruz. Şöyle. Şöyle mesela böyle bakarsınız ya da şöyle bakarsınız. Şöyle bir bakış atarsınız falan. Ondan sonra bir de şöyle yaparlar. Hani böyle BMW'ciler olur ya, şöyle şöyle böyle yaparlar. Ondan sonra bir de şöyle şöyle yaparlar. Bir de artistik yaparlar. La sen kimsin bana artistik yapıyorsun dersin mesela. Ama ben demem yani, tutar ağzına indiririm bir tane. Bana artistik yaparsa. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlük 5 TL. Konumuz bunu tanıtmak. Tanıtıyoruz. Sincan Japon pazarından 5 TL'ye aldık. Tabi bir de bu YouTube'a da çok sinir oluyorum arkadaşlar. Geliyor benim geçen gün bir tane şey videosu çektim. 10 TL'ye nasıl piknik yapılır? Lan bebe YouTube gelmiş bana Didi'yi tanıttım, tamam mı orada? Didi'yi tanıttığından dolayı videoma telif yollamış. Lan nalet insan. Ben ne yapmışım da sen bana telif yolluyorsun? Başkasının videosunu mu çaldım? Başkasının videosunun üstüne mi kondum? Didi'yi 3 liraya tanıtmışım. Ne olmuş yani tanıttıysam? Neyse arkadaşlar, salak herif gelmiş bana telif yolluyor. Ondan sonra bunu da izler. 5 liraya sattım diye şey yapar, altına da belirteceğim zaten. 5 liraya gözlük Japon pazarından aldı. Git al YouTube. Git al lan. Gelmiş maldan yere benim şeyime telif atıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, gözlük bu yani. Böyle takıyorsun. Karizmatik çıkış oluyorsun. 5 liraya Japon pazarından oluyor. Ama ben size bu gözlüğü önerir miyim? Önermem. Böyle özlüğün arasını. Neyse arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum şimdiden abone olduğunuz için.